Nasıl korunmanız gerekiyor? Merve Yıldırım, Soner Daba ile birlikte bu sorunun yanıtını bulmaya çalıştı.
Grip mevsimimiz açıldı çünkü havamız değişmeye başladı.
Mevsim sonbahar, hava bir sıcak bir soğuk, öksürük hapşırık derken akın akın virüs yayılıyor. Nezle ve gribe yakalanmadan önlem almak gerekiyor.
Domuz gribi, kuş gribi gibi epidemilerimiz, pandemilerimiz oldu. O dönemlerde ciddi ölüm oranlarına rastladık.
Geçtiğimiz yıllardaki gibi ölüme yol açan ölümcül grip beklentisi yok. Ama zayıf bünyelerde grip zatürreye dönüşebilir. Aşı yaptıracaklar için doktorlar tam zamanı diyor.
Eylül ayının sonuna doğru grip aşısını yaptırmaları gerekli. Bu Kasım sonuna kadar devam ediyor.
Mevsim geçişinde vücudun dengesi değişiyor. Zayıflayan bağışıklık sistemi mikroplara karşı koyacak direnci de düşürüyor. C vitamini takviyesiyle önlem alınsa da herkes için yeterli değil. Bazılarına aşı öneriyor doktorlar.
Şeker hastası olanlar, akciğer hastalığı olanlar, kronik böbrek yetmezliği, karaciğer hastalığı olanlar, kemoterapi hastaları Eylül ayının sonuna doğru grip aşısını yaptırmaları gerekli. Ölüme kadar yol açabilecek komplikasyonlar olabilir. Pnömoni dediğimiz
Grip kronik rahatsızlığı olanları ölüme bile götürebiliyor. 65 yaşın üstündeki bireylerde de büyük tehlike var. Ancak kesinlikle aşı yaptırmaması gerekenler de var.
6 aylıktan küçük bebekleri önermiyoruz birincisi. Yumurta alerjisi olan kimseleri önermiyoruz. Bir de daha önceki aşıda anafilaktik reaksiyon, yani alerjik reaksiyon geçirenleri önermiyoruz.
Her öksürük de grip demek değil. Bu sebeple ufak bir soğuk algınlığında içilen grip ilacı vücudun dengesini değiştirebilir.
Grip ve soğuk algınlığı birbirine karışabiliyor. Burada en önemlisi kas ağrıları ve ateş.